Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten hayırlı akşamlar diliyorum. Cemal abi gözükmüyor ama.
Ben şuraya Şuraya gidelim mi?
<laughs> Karanlıktayız. Akşam olduğu için arkadaşlar tam çıkmıyor. Dün de bir video paylaşmıştık. Dün Refik abimizin oraya geçtik. Oradan biraz kuşlar sahiplendik. Bugün de Cemal abimin oradayız. Cemal abimizden biraz kuşlar sahipleneceğiz. Antalya'dayız arkadaşlar. Bir gün nasip olursa birazdan yola çıkıp Ankara'ya döneceğim. Aynı şekilde Cemal abimin de kuşlar arkadaşlar biraz fazlalaşmış. Gördüğünüz gibi bayağı bir kalabalık. Buradan da nasip olursa güzel kuşlar sahipleneceğiz. Güzel de kuşlar var maşallah. Cemal abi kuşlarından alacağız biraz nasip olursa. Fazlalaşmış.
Kuşlar sana kurban olsun kardeşim benim. Ne demek?
Sağ ol.
Hepsi senin.
Allah razı olsun abi.
Kümes senin. Sıkıntı yok.
Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Senden de kardeşim.
Maşallah güzel kuşlar. Nasip olursa arkadaşlar cumartesi akşam veya pazar akşam YouTube kanalımızdan canlı yapacağız. Muhtemelen pazar akşam yapacağız. Bomba gibi bir yayınla geliyoruz. Öyle göstereyim. Cemal abi tam gözükmüyor ama
Şöyle geçeyim içeriye.
seni de öyle bir gösterelim abi.
O zaman kümese doğru şöyle gideyim kardeşim.
<laughs> Arkadaş hoş bulduk abi.
Emin hoş geldin kardeşim. Allah razı olsun. Ankara'dan ta yanımıza geldin. Misafirimiz oldun.
Sağ ol abi. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Senden de Allah razı olsun kardeşim. Hoş geldin. Sefalar getirdin.
Her şey için teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Ne demek kardeşim? Sen yani ne istiyorsan götürebilirsin. Kuşlar benim değil senindir yani her zaman.
Vallahi Cemal abi sağ ol, Allah razı olsun. İçinden tabii kendimize de ayırıp uçururuz. Senin kuşunu da biz orada uçururuz. Hani dediğim gibi abi biliyorsunuz biz ticaret de yapıyoruz. Biz yalanda dolanda işimiz yok. Şimdi Cemal abi biz kuşları alacağız besleyeceğiz desek yalan olur. Biz de satacağız. Hani senin de işin görürsün. Kuşların fazlalaşmış, emek vermişsin abi.
Allah razı olsun kardeşim. Fazla fazla. Öbür kümeste zaten yine aynı.
Öbür tarafta da var bir kümes.
Yani öbür tarafta da var. Oranın ışığı yok. Orada da damızlıklar var. Burada da var.
Evet. Biz sanırım abi hep genç yavru uçuma hazır kuşlardan alacağız herhalde, değil mi abi?
Evet. Daha hava yüzü görmemiş kuşlar var burada.
Evet. Çatı da arkadaşlar burasını şöyle göstereyim. Antalya'dayız. Cemal abim çatıda besliyor. Tabi karanlıkta fazla çıkmıyor. Cemal abim arkadaşlar kuş uçurmuyor bildiğim kadarıyla.
Yok, sabah 7'de gidiyorum. Akşam 11'de geliyorum. 12'de geliyorum. Benim saatim belli olmuyor.
Evet, mobilyacı Cemal abimiz. İşte bakacağız buradan hep genç hazır uçacak kuşlardan alacağız arkadaşlar. Kuşlar güzel kuşlar. Uçuran arkadaş sonuç alır, netice alır. Çok da güzel kuşlar var. Bozbenekliler, dumanlılar, maşallahları var.
Şöyle çekebilirsin kardeşim. Nasıl istiyorsan. Bozlar zaten burada şu anda 3 ırk kuş var.
Evet.
Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Şimdi Cemal abimizle bir dövüş yapalım. <laughs> Estağfurullah, dövüş yapmayın, sağ olsun Cemal abim.
Dövüşecek hiçbir şeyimiz yok kardeşim.
Evet. Kümesi götürsen canın sağ olsun diye.
Evet.
Allah razı olsun. Aynı şekilde Cemal abi senin de öyle Ankara'ya geldiğin zaman tabii ki.
Kümes kurban olsun. Adam vinçi çağıralım yani. Sıkıntı yok.
<laughs> Sağ ol abi.
Evet.
Arkadaşlar hafta sonu nasip olursa yayında görüşmek üzere. Çok kaliteli kuşlarla bomba gibi geliyoruz. Yayına katılmanızı isterim. Tavsiye ederiz. Güzel kuşlar çıkacak. Ankara'da da 2-3 kümes ziyaretimiz oldu. Orada da güzel kuşlar aldık. O kuşlardan da çıkartacağız. Tabi kuşların hepsini belki tek yayında çıkartamayabiliriz. Muhtemelen ikiye böleceğiz. İki yayın yapacağız. 2-3 gün arayla o şekilde yapacağız. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Antalya'dan sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. Allah'a emanet olun.